Merabayın, hoş geldin. Şimdi sana kendi build'ını yapmak istiyorsan temel olarak nelere dikkat etmen gerektiğini sana söyleyeceğim. Çünkü eğer sen de benim gibiysen, ya ben bu oyuna başladım çok da bilmiyorum ama yine de ben kendi build'ımı yapmak istiyorum. Meta bir şey takip etmek istemiyorum. Yapıp yapamadığımı görmek istiyorum. Ve bu şekilde oyunu öğrenmek istiyorum diyorsan, ben hep böyle dediğim için zaten birazcık güçsüz kalıyor build'larım falan, sonradan çakozluyorum ama sen de bunun gibiysen şimdi benim başta yaptığım hataları sen yapma diye sana birazcık anlatmak istiyorum. Oyun içine girip sana göstereyim. Şimdi öncelikle oyuna girdiğinde I'ye basarak envanterini açabilirsin. G'ye basarak skill'lerini açabilirsin ve P'ye basarak da skill ağacını açabilirsin. Bu skill ağacı bizim hepimizin bildiği bu inanılmaz karmaşık gözüken devasa bir skill ağacı biliyorsun. Öncelikle sana bunun temelini söyleyeyim. Burada bütün class'ların başlangıç noktaları var ve de PoE iki içerisinde tıpkı PoE birde de olduğu gibi hangi class'ı başlangıçta seçtiğine bakmaksızın istediğin class'a dönüşebiliyorsun seçtiğinde. PoE birde bunun farkı birazcık daha azdı ama şimdi PoE ikide başlangıç class'ının değeri birazcık daha fazlalaşmış oldu. Ki bu bence güzel bir şey ama yine de istersen Sorcerer seçip Ranger şeklinde bile oynayabilirsin. O yüzden bütün pasif puanları, pasif puanları çok önemli çünkü bu oyunda aynı harita içerisinde, pasif ağacı içerisinde bulunuyor ki sen buradan başlayıp sonra aynı zamanda da buraya ilerleyebilesin. Böyle ortaya karışık bir şey yapabilesin ve de yani hiç daha önce görülmemiş bir build belki de yapabilesin diye aslına bakarsan verilmiş özelliklerden bir tanesi. Şimdi bunu anladığımıza göre o halde ben kendim açtığım class'la ilgili nasıl ilerlemeliyim? Öncelikle kendimin öğrendiği kısmı sana anlatmak istiyorum. Harmanlanmış bir skill ağacı değil, pasif skill ağacı değil. Gerçekten de Sorcerer'ın hasar vermesi için Sorcerer seçip Sorcerer oynayacak birisi için yapılacak bir e, skill ağacı yapabiliyorum şu esnada. O yüzden sana da bunun nasıl olduğunu bahsetmek istiyorum. Ben Sorcerer açtığımda şuradan, şuradaki node'dan bana başlatıyor. Burası diyor Sorcerer'ın başladığı skill ağacı. Eğer Sorcerer seçip Sorcerer oynayacaksan şu aralıklarda kalmanda fayda var diyor. Şöylece burada kalabilirsin. Ama burası aynı zamanda da Witch class'ının da başladığı yer. Dolayısıyla burada kendi canından işte manaya dönüştürme veya mananı cana dönüştürme, minyon hasarı verme gibi puanları da görebilirsin. Çünkü ikisinin skill ağacı aynı yerden başlıyor ve girift bir şekilde birbirine. Dolayısıyla sen ne oynayacağına göre, mesela ben Bull'u seçtim. Çünkü ben bu tarz oyunlarda Sorcerer oynadığım zaman Bull skill'leriyle oynamayı tercih ediyorum. Şu anda anladığım kadarıyla en güçlü olan elektrik burada. Çünkü çok hızlı bir şekilde sürekli ardı sırası kesilmeksizin skill atabiliyorsun. Ama ben Cold'u birazcık daha tembel buluyorum. Çünkü hem e, chill veriyor Cold Skill'leri. Chill ne yapıyor? Yavaşlatıyor. Hem de belirli bir şekilde chill dondurma şeyi üst üste biriktiği zaman donuyor ve e, bosslara bile bu dondurmayı atabildiğin için kesmesi çok kolay oluyor. Aslında bir yerde bence cold build oynamak kendi yaşama ihtimalini artırmak demek oluyor. Çünkü birazdan skill'leri de sana göstereceğim, aktif olarak kullandığım skill'leri. Orada da gerçekten bana gelmelerini engelleyen, bana gelirken onları yavaşlatan, bana gelesiye kadar mobları öldüren şeklinde bir build yaptım ben. Peki, peki skill ağacına nasıl gitmeliyiz? Cold oynamaya karar verdiysen veya hangi element veya hangi şeyi oynamaya karar verdiysen ilk önce ona en çok neyin faydalı olacağına karar vermen gerekiyor. Şimdi ben cold aldıysam gidip bir de burada elektrik, ateş bilmem ne zart surt skill'leri vermeye çalışırsam o zaman e, benim cold build'ı yapacağım hasarlar falan düşük kalacak. Evet, başlangıçta bütün cold skill'lerini açasıya kadar bazen ateş kullanıyorsun, bazen elektrik kullanıyorsun. Evet, ben buna hiçbir şey söylemiyorum. Bu konuda onları da kullanırken güçlenmek istiyor olabilirsin ama sabretmen gerekiyor. Çünkü evet, pasif puanlarını geri verebiliyorsun ama bin elli coin'e falan verebiliyorsun sanırım. Dolayısıyla bin elli coin buradan tutup da on tane şey yapsan on bin para, on bin beş yüz para bilmem ne artık ne kadarsa, bunlar o kadar parayı biriktirmek aslında o kadar da kolay değil. Sürekli eşyayı alıp satman gerekiyor ki satmak yerine ben disenchant etmeyi tercih ediyorum. Çünkü mavi ve sarı eşyalardan orb parçaları düşüyor ve orb parçaları da bildiğin üzere birer para birimi veya da eşyalarımı yükseltmek için kullandığım bazı güçlere sahipler. O yüzden buradan ateşlere falan vermeyeceksin eğer cold yapmaya karar verdiysen. Yani hangisini yapmaya karar verdiysen diğer tarafı destekleyecek şekilde olan güçlendirmelere vermemen, sabretmen gerekiyor. O yüzden bak mesela bu tarafta ne var? Any attribute'lar var. Maximum Energy Shield var. Bu arada bu hangi any attribute'a tıklarsan hangisini vermek istediğini sana seçtirtir. Şimdi bak buraya geliyorum. Energy Shield bilmem ne falan, bunu eşyalardan da tamamlayabilirim. Ama spell damage'ı ne kadar artırırsam, çünkü başlangıç için spell damage bizim için çok önemli. Çünkü ateşi de spell olarak atıyoruz. Elektriği de spell olarak atıyoruz. Buzu da spell olarak atıyoruz. Dolayısıyla bizim için spell damage'dan gitmek çok önemli. Elemental damage diyor. Biz element hasarı vuruyoruz buradaki skill'lerimizle. Dolayısıyla elemental damage'ı da veriyoruz. Sonra buraya geldiğim zaman bak en başında burada fire damage var, burada cold damage var, burada lightning damage var. Eğer elektrik oynayacak olsaydım lightning tarafından gidecektim ve yukarı doğru ilerleyecektim. Veya da e, el, ateş oynuyor olsaydım öyle. Ama ben başlangıçta bana ateş skill'i çıktı, ben bari burada ateş puanı vereyim, sonra geri alırım falan deme. Çünkü bazen buradan ilerliyorsun ilerliyorsun. Bunu geri alabilmek için bunu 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 geri alman gerekiyor. O topa girmemek için baştan sabırlı olmakta fayda var. Tekrardan hatırlatıyorum. Sonra ben burada alacağım en yüksek e, e, güçlendirme olan Cold için en yüksek güçlendirme olan ortadaki node'u alıyorum. Burayı aktif ediyorum. Sonra bak, buradan yukarıdan yürümektense daha dolambaçlı bir yol seçiyorum. Çünkü şurada da bir tane büyük bir node'um var. Bu node'a ulaşmak istiyorum. Bu bana Energy Shield ve Intelligence veriyor. Intelligence'ın da bana mana konusunda bir desteği var. Benim aynı zamanda da manaya ihtiyacım var. O halde başlangıçta buradan gidip bütün bu gereklilikleri alamadığıma göre o zaman ben buradan en kısa yol olan şu şekilde ulaşayım. Hem de o sırada da cast speed, yani kendi büyülerimi atma hızımı artıracak birkaç tane node alabiliyorum. Bu benim için win-win situation. Çünkü burada hem hasarı aldım hem hasarımı e, yine destek olacak bir şekilde attack speed gibi bir şey bu aslında. Cast speed dediğimiz daha hızlı büyüleri atmanı sağlıyor. Hem de buradaki tek büyük node olan yüzde otuz energy shield'ı almış oldum. Sonra tekrardan yukarı doğru devam ediyorum. Yukarı doğru devam etmeyip bu tarafa doğru devam edip bu tarafa doğru devam etmememin sebebi, yukarıya doğru bakıyorum, critical hit chance for spells. Ben sürekli spell kullanıyorum. Bütün attığım şeyler spell. Bazıları aura elbette ki, auraları da kullandığın oluyor ama hasar verdiğin şeyler çoğunlukla spell. Dolayısıyla ben bu büyü hasarımı artırmak için, büyü hasarımla bosslara da daha fazla vurabilmek için. Çünkü evet, mob temizlemek ayrı bir şey, boss hasarı verebilmek ayrı bir şey. Kritik hasar ihtimali bossları kesmeyi çok kolaylaştıran bir şey. Bunu kendim oynayarak keşfettim. Eminim sen de bunu rahatlıkla görebilirsin oynayarak. O halde ben buradan gene birazcık kendi hasarımı artıracak bir şeyler yapayım. Çünkü neden? Haritayı temizlerken aynı zamanda cold hasarı verdiğim için, bak kendi build'ım için düşünüyorum bunu. Sen de kendi build'ın için bu şekilde bir beyin fırtınası yapabilirsin. Zaten onları yavaşlattığım için aslında enerji shield'ı şu anda o kadar da fazla ihtiyacım yok diye düşünüyorum. Birazcık daha hasar artırayım diye düşünüyorum ve hasar artıracak şekilde ilerliyorum. Bu tarafa geldiğimde artık şimdi bak buradaki node'dan istersem en yukarı giderim, istersem sola giderim, istersem buradan buraya giderim, istersem buradan buraya giderim, şuraya giderim falan. Şimdi burası bayağı bildiğim bir birleşim node'u. Buraya kadar geliyorum. Buraya verdikten sonra yukarı gidiyorum ki yolumu açayım. Çünkü skill ağacını incelediğim zaman bak şu büyük node'lara ulaşmak istiyorum bir şekilde, tamam mı? Dolayısıyla bu büyük node'ların ne olduğunu okumam lazım. Dediğim gibi ben soğuk hasarı istiyorum. Buraya geliyorum, bakıyorum, ateş veriyor. Buraya geliyorum, bakıyorum, lightning veriyor, elektrik veriyor. Buraya geliyorum, bakıyorum, cold veriyor. Tamam, güzel. Cold dayanıklılığını kıracak bir şekilde bana yüzde on beş onu penetre edecek bir şey veriyor. Artı on da intelligence veriyor. Benim class'ım için zaten intelligence kasmam gerekiyor. Aynı zamanda da cold hasar verdiğime göre okey. Demek ki buralarda aşağıdaki node'larda da intelligence'ı seçerek akıllılık etmişim. Buraya ulaşmak istiyorum o halde. Şimdi buraya ulaştım. Şimdi buraya ulaştığımda burada bir node daha açıldı. Bakayım bana şuradan giderek yarayacak bir şey var mı diye düşünüyorum. Çünkü burada da gördüğün üzere büyük bir tane node var. Bakalım bu node'a ulaşmak benim işime yarayacak mı? Ondan sonra benim işime yarıyor. Neden? Elemental ailment'larımı hasarını artırıyor. Aynı zamanda da hem rare hem de unique düşmanlara karşı, yani sarı olan düşmanlar ve turuncu olan düşmanlar var ya, bosslar, mini bosslar.
E, büyük bosslar. Bunların hepsi sarı veya turuncu bosslar oluyor. Rare veya unique bosslar oluyor. Onlara da aslına bakarsan benim bu buzu falan etki mi artıracak bir node. Bu çok güzel çünkü bosslara da hasar vermek istiyorum. Yalnızca mobları hızlı temizleyip de bosslarda dakikalar boyunca oyalanmak, böyle ölüp ölüp durmak istemiyorum. O halde bu benim için iyi bir node. Hangisini seçeceğimse, hangi, yani buraya geldikten sonra şu yoldan da gidebilirim, bu yoldan da gidebilirim. Hangisi benim oynayış tarzıma daha uygunsa seçebilirim buradaki gidiş yolunu. Sonra de şuradaki bağlantı node'undan sonra şimdi bakalım ulaşabileceğim node'lar neler diye düşünüyorum. Bakıyorum. Aldığım fiziksel hasar sana can olarak gelir. Spell damage'ımı artırır ama cast speed'imi düşürür. Şimdi ben cast speed'imi, yani kendi büyücü atak hızımı düşürmeyi hiç istemiyorum. Dolayısıyla buna sonradan belki yüzde otuz bir increase, yüzde otuz bir artış çok. Belki buna sonradan gelebilirim diye düşünüyorum. Çünkü nasılsa burayı açtım ya, buraya kolaylıkla ulaşabilirim. Sonra işte şuralara bakıyorum, buralara bakıyorum. Bakıyorum burada energy shield, mana regen, intelligence. Dur bakalım. Mana regen'i eşyadan yapabilirim. Critical hit chance. Bak bu güzelmiş. Bu tarafa doğru gidebilirim. Bunu almak isteyebilirim. Sonra biraz daha ilerliyorum. Bakıyorum, diyorum ki aa, freeze var. Bak burada elektrik görüyorum. Burada kendim stun'dan kurtulma için, stun'ı daha az yeme için bir şeyler görüyorum. Sonra burada da cold görüyorum. Freeze build up dediği şey donma mobların veya bossların üzerinde birikiyor. Ve bu build up'ı ne kadar artırırsan o kadar çabuk birikiyor. Dolayısıyla bu kadar çabuk birikmesin, e, çabuk birikmesi bossları keserken özellikle veya da elit düşmanları keserken çok büyük bir fayda sağlıyor. Freeze build'ı için bu çok faydalı. Okey, tamam, ben demek ki bunu istiyorum. Bak burada da yine chill'ler var, şeyler var falan. Şimdi okey, bu güzel. Freeze build up'ımı yükselttim. Sonra yine bak özet geçiyorum artık. Şuralara bakıyorum, bana ne yarar, bana ne yarar düşünüyorum, düşünüyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ben şurada bunu gördüm. Cold, Fire ve Lightning her birinin exposure'ını artırıyor. Ve buna gidiş yolunda element hasarı, e, chill artırması, chill'in daha uzun sürmesi, freeze build up var, fire, şey cold exposure var, sonunda da bir cold exposure daha var. O. Demek ki bu benim hem chill'imi hem freeze build up'ımı hem de cold exposure'ımı çok güçlendirecek. O halde ben şuradaki kritik hasara ulaşmaya çalışmaktansa öncelikle hemen yukarı gidip şuradaki şu node'a ulaşmak istiyorum. Buradaki bu node bana kritik hasardan daha fazla, kritik ihtimalinden daha fazla güç verecek çünkü mob temizleme açısından özellikle ve freeze build up da benim bosslarım için çok iyi. Sonra yukarı doğru çıkmak istedim ben. Çünkü burada bir jewel socket var. Buraya uygun bir taş takabilirim. İlk jewel socket'imi buradan alayım. Sonra da yukarı çıkıp baktığım zaman bak yine artı bir level to all cold skills diyor. Mesela skill'lere kendi hangi element skill'ini kullanıyorsan veya hangi class'ın skill'ini kullanıyorsan fark etmez. Skill'lere artı level veren aspect'ler, skill ağacı puanları vesaire, bunlar inanılmaz kıymetli. Mesela benim eşyamda da artı bir işte cold skill veren var bilmem ne.
O halde ben burada kesinlikle eşyamı değiştirsem bile artı bir kalacak şekilde bunu versem benim için çok iyi olur. O halde ben skill'lerimin de vuruşunu güçlendirmek için, seviyesini güçlendirmek için yukarı doğru ilerleyeyim. Hem de buradaki jewel socket'i de alabilirim diye düşünüyorum. Mesela bak yana baktım, burada elektrik var, burada ateş var, burada bir şeyler var, bilmem ne. E, bu, bütün bunlara yaklaştığım şöyle bunun gibi veya bunun gibi veya bunun gibi her çok pek çok yöne gidebilen node'ları açtıkça etrafında en yakınındaki senin işine yarayacak şeye ulaşmaya çalışmalısın. Mesela buraya en yakın ağaç yeri burası değil. Değil, evet. Ama mesela buraya en yakın ağaç yeri burası. Yani aslına bakarsan senin ulaşacağın en yakın skill puanı aslında senin en çok işine yarayacak olan. Mesela burası buraya çok yakın ama burası o kadar da yakın değil. Ama benim işime burası yarıyor. O halde level alıp buradaki küçük küçük node'ları verip asıl istediğime ulaşmam lazım. Zafere giden yol gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla burada da birkaç puan daha vererek buradaki Jewel Socket'ten aslında daha fazla bir şekilde kapsama alanıyla faydalanmayı istiyorum. Sonra bak işte şurada e, skill effect duration'lar var, yok şurada projectile'lar var, şurada bir şeyler var. Artık nerelere bağlantı noktalarına gittikçe bağlantı noktalarından ulaşabileceğin, mesela şuraya ulaşacaksın diyelim. Buradan vereceğim, bu puanı vereceğim, bunu, bunu ve bunu vereceğim buna ulaşmak için diye. Bir ulaşma noktası belirliyorsun kendine. Şöyle büyük node'lar var, şöyle biraz daha küçük node'lar var, şöyle birleşim noktaları var. En çok büyükler daha çok işine yaradığı için büyüklere giden yolda ben en çok neyi alabilirim diye düşünmen gerekiyor. Başlangıç için, kendi yapacağın skill'in, skill ağacın için, kendi yapacağın build'ın için bu şekilde düşünmen gerekiyor. Böyle yaptığın zaman senin build'ın çok az fail ediyor. Fail etme ihtimali de az. Aynı zamanda da e, seni memnun etmeme ihtimali de az olmuş oluyor. Çünkü skill ağacında daha puan verecek bir sürü yer var ve de alınacak bir sürü de level var. Ama mesela bana geliyorlar canlı yayınlarda soruyorlar, sen hangi build yapıyorsun? Senin build'ın işte bir tuhaf gözüküyor falan. Evet, çünkü ben bir build'ı takip etmiyorum. Ben meta bir şey takip etmiyorum. Ben kendim bir şeyleri okuyarak yapmak istiyorum pasif skill ağacını. O halde kendim okuyarak, yaparak bir noktalara varmak istiyorum. Mesela ben de bazı noktalarda gidip pasif puanlarını geri aldım bu tekniği öğrenesiye kadar. Bu teknik sana gold kazandıracak. Oyunda bir şeyleri geri almak zorunda kalmayacaksın. Ama sana birazcık oturup okuma mesaisi sunacak. Bu okuma mesaisini istiyor. Okuyup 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 oyun içerisinde bu zamanını harcayıp ama zamanını harcayarak doğru puanları verebilirsin. Tabii ki bu doğru puanları vermek senin aynı zamanda kullanmış olduğun skill'lerinde, skill'lerinle de alakalı. Şöyle, şimdi buradaki skill'leri ben sana göstermek istiyorum.
Buraya takılı olan skill'lerimden çoğunlukla bahsedeceğim. Mesela bak burada sparklar bilmem nerede takılı. Benim eşyalarımdan falan gelen şeyler ama onları çıkartabilirsin veya çıkartmazsan da sorun değil. Ama çıkartırsan şuradaki support gemleri fazladan kullanabilirsin gibi bir özelliği olmuş oluyor. Ben kullandıkça bunları teker teker çıkartıyorum. Stash'te aramamak için üstümde takılı tutuyorum. Ben böyle bir yöntem seçtim. Sen bu yöntemi seçmek zorunda değilsin. Şimdi bak, benim kullandığım skill'ler ne? Ice Nova, Frostbite, Frostbolt, Flame Wall, Frost Wall, Frost Bomb, Temporal Lift, bu da kendi Chronomancer'ımın skill'i ve Solar Orb. Şimdi e, sen buz gidiyorsun, bu ateş skill'leri ne diye soracak olursan onları da açıklayacağım. Bu skill'lerini açıkladıktan sonra. Şimdi bak Frost Bomb, ben buradan damage'larımı da görüyorum. En çok Frost Bomb'um vuruyor. Demek ki benim ana skill'im aslına bakarsam bu. Frost Wall'um da çok vuruyor. Frost Wall'umun aslında o kadar çok vurmasa bile e, benim için en büyük katkısı, bak buradan üç tane soketi var. En büyük katkısı Freeze Build Up'ı bosslar için inanılmaz derecede hızlandırıyor. üç tane wall atarak zaten üç tane atabiliyorsun. Bir boss'u dondurabiliyorum. Ve şu andaki yapmış olduğum en güzel kararlardan bir tanesi bossları kesmemi inanılmaz derecede kolaylaştırıyor. Boss'u dondurduktan sonra altına Frostbite atıyorum. Frostbite dediğim şey karşı tarafın soğuk direncini ve kalkanını kırıyor. Sonra da altına da Frost Bomb'umu atıyorum. Buz patlaması, buz bombamı atıyorum ve böylelikle de çok yüksek bir hasar verebiliyorum. Bu Temporal Lift benim class'ımın kendi seçmiş olduğum Chronomancer'ın bir skill'i. Bu beni hayatta tutmaya yarayan skill'lerden bir tanesi. O yüzden buraya takıyorum. Frost'la falan hiçbir alakası yok. İlerledikçe arkamda bir trail bırakıyorum ve buna bastığım zaman zamanda geri gidiyorum. O noktaya geri varıyorum ve de canım ve manam falan da o noktaya, o noktada neydiyse oraya dönüyor. Yani canım azaldığı zaman bu skillimi kullanarak aslına bakarsan birazcık daha pot basmak <laughs> gibi bir şey olmuş oluyor. Hem de geri gitmiş oluyorsun, boss'tan uzaklaşmış oluyorsun vesaire. Flame Wall kullanmamın sebebi ise Flame Wall'u bazen atıyorum, bakıyorum ateş hasarı, ateş direnci olmayan bir boss veya mob serisi. Bunu atıyorum ve kendi Frostbolt'larımı, bu Frostbolt'lar ilerliyor. Ee, bir yandan da şey yapayım şimdi. Buradaki Flame Wall'u attığım zaman böyle bir yuvarlak halinde çıkıyor ve ben içerisinden Frostbolt'un, bak normalde ateş hasarı vermiyor. İçerisinden Frostbolt'umu geçirdiğim zaman Frostbolt'um aynı zamanda da ateş hasarı verir hale geliyor. Yani ben evet ateş hasarı kasmadım ama cold hasarına ulaşana kadar bir, birkaç tane ateş hasarı da kasmış oldum. Aynı zamanda da burası benim için ateş hasarına dayanıklılığı az olan mobları daha kolay bir şekilde öldürmemi sağlıyor. Dolayısıyla Flame Wall bende bu sebepten dolayı duruyor. Solar Orb da aynı sebepten dolayı bu belli bir alanı kaplayacak şekilde pulse olarak bir hasar veriyor. Bazen küçük küçük moblar o kadar fazla sayıda geliyor ki seni sıkıştırıyor. Sıkıştırma anında ben hem bunu atıyorum hem de attığım yere aynı zamanda da sağ klik atıyorum. Bu da chill veriyor. Chill veriyor Ice Nova'da aynı zamanda.
Bu chill'i atıyorum. Hem de bu Solar Orb'u atıyorum. Böylelikle aslında çevremdekilere hem hasar veriyorum hem yavaşlatıyorum hem de kendimden uzaklaştırıyorum. Bak arkamda küçük küçük pembe baloncuklar patlıyor gibi gözüküyor. Gördün mü? O da Chronomancer'ın skill'i. R'ye bastığım zaman en sondaki trail noktasına tekrardan gidebiliyorum ve oraya gittiğimde canım ve manam bu pozisyondaki yere geri gitmiş oluyor. Şimdi sana bir de mesela bunun play'ini göstereyim. Hatırlarsan buna tembel build demiştim. Gerçekten de tembel build. Bak olduğum yerden uzaklaşmadım bile. O sadece durdum, duvar açtım. Açtım duvardan duvara çarparak zaten yavaşladılar. Yavaşladıktan sonra ben Frost Bomb'umu attım. Frost Bomb'umdan sonra da Frost Bolt'larımı atarak zaten dondurdum, canlarını aldım. Ben oraya varmadım bile. Ben böyle bir build yapmayı tercih ettim. Bence bu kadar tembel bir build oluyor olması ki benim zaten tembel build'larım birazcık meşhur oluyor. Bu tembel build sayesinde böyle sürekli dodge atarak işte böyle ay şöyle de böyle de ay kaçayım ölmeyeyim hayatta kalayım benim sor- ben sorcerer'ım kırılganım kafasında olmamış oluyorum. Ve de bu Frost Wall'da nasıl mobların önünde duruyorsa bossların önünde durmuyor ama bosslara inanılmaz bir frost build up yapıyor ve ardı ardına üç tane atabiliyorum. Herhangi bir elit buradan gelene kadar bana kesinlikle donu bana kesinlikle donarak gelmiş oluyor ve de en fazla D P S vuran skillim olan Frost Bomb'u altına atıyorum ve çok büyük bir hasar veriyorum. Bu bosslar için de geçerli. Sen bir meta build takip etmemişsin. Bu bossları nasıl keseceksin acaba diye diyorsunuz mesela bazen chatlere gelip. Aa, hadi bakalım diyorum ben de, göreceğiz bakalım keseceğim mi kesmeyeceğim mi? Elbette benim de öldüğüm oluyor. Ölmüyor diye bir şey yok sonuçta, bu oyundaki bosslar gerçekten challenging bosslar ama ben de e, böyle bir yöntem geliştirdim kendime. Bakıyorum ben böyle sürekli kaçmak istemiyorum. Şöyle skill atmaktan şey yapmak istemiyorum. Ben spamlamak istiyorum bunu. Zaten üç tane de projectile çıkıyor. Zaten chill çok fazla veriyor. Süresi uzun, gittiği mesafesi uzun vesaire. O yüzden ben böyle bir build tercih ettim. Eğer kendi build'ını yapmak istiyorsan işte bu şekilde yapmalısın. Ve de skill'lerini de geliştirmek için skill gemlerini okumalısın. Skill taşları ve skill gemlerinden bahsettiğim başka bir video daha çekeceğim. Çünkü orası bundan çok çok daha fazla detaylı. Bence pasif skill ağacından daha zor support gemleri doğru olarak vermek. Bundan sonra da ondan bahsederim.
Ama pasif ağacı aslında gözünü korkutması gereken bir şey değil. Ve bu, bu şekilde daha basite indirgeyerek düşünürsen o zaman sen de kendi build'ını yapabilirsin. Baktın olmuyor mu? Her zaman geri alabilirsin. Unutma. Yeterli miktarda para biriktirdiğin takdirde bütün pasif puanlarını geri alıp ister yeni bir build yapabilirsin, istersen de meta olandan faydalanabilirsin. İzlediğin için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi basite indirgeyerek anlatmaya çalışıyorum bu tarz şeyleri çoğunlukla. Çünkü ne kadar deneyimli oyuncu varsa o kadar da deneyimsiz oyuncu var. Yeni başlayan pek çok kişi var. Ve bu şekilde basite indirgeyerek anlatar, anlatmaya çalışarak aslında senin de kendi build'ını yapmaya seni teşvik etmeye çalışıyorum. Çünkü bence bu oyunun eğlencesi kendi build'ını yapmak için kafa yorarak çıkıyor. O yüzden belki sen de kendine bir şans verirsin ve bunlarla böyle birazcık daha kendi build'ını yaparsın. Beni Instagram'dan, YouTube'dan ve Twitch'ten takip etmeyi unutma. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.